bin dört yüz elli üç yılında yepyeni bir dönem başladı. Osmanlı artık bir beylik değil, imparatorluk olmuştu. Peki Osmanlı'nın Avrupa'daki gücünü arttıran neydi? Gelin birlikte bakalım. yirmi bir yaşında tahta geçen Fatih Sultan Mehmet ilk olarak ya ben İstanbul'u alırım ya da İstanbul beni dedi ve gözlerini İstanbul'a çevirdi. Ama karşısında yıllardır aşılamaz denen Bizans surları bulunuyordu. Peki Fatih ne yaptı? Önce Rumeli Hisarı'nı yaptırdı. Boğazları kontrol altına aldı. Surları yıkacak büyüklükte şahi topları döktürdü. Gemileri karadan yürüttü. Yetmedi, aylarca süren kuşatmalarla Bizans'ı yıprattı. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde İstanbul Osmanlı'nın oldu. Orta Çağ kapanıp yeni çağ başlıyordu. Artık Osmanlı bir beylik değil, imparatorluktu. Fatih İstanbul'u aldı ama yetmedi. Doğuda kendisini tehdit eden ve kendisini Osmanlı'ya rakip olarak gören Akkoyunlu Devleti'ni Otlukbeli Savaşı'nda bozguna uğrattı. Bu taht bana lazım diye babasını tahttan indiren Yavuz Sultan Selim ise kısa sürede olsa etkili padişahlardan biri oldu. Safevilerle Çaldıran Savaşı'nı yaparak Şah İsmail'i yenilgiye uğrattı. Osmanlı artık doğuda rakipsizdi ama yetmedi. Yavuz Sultan Selim yönünü Mısır'a çevirdi. Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıyla Memlükleri yenilgiye uğrattı ve Mısır'ı aldı. Mekke ve Medine artık Osmanlı'nın olduğu ve halifelik Osmanlı'ya geçti. Osmanlı artık bir imparatorluk değil, aynı zamanda İslam dünyasının lideri olmuştu. Ve sahneye Kanuni Sultan Süleyman çıktı. İlk olarak iki saat süren Mohaç Meydan Savaşı'nda Macaristan'ı aldı. Tabii Avrupa şokta çünkü Osmanlı Avrupa'nın kapısına dayanmıştı. Ama dur, daha bitmedi. Kanuni Viyana'yı da kuşattı ama yoğun kış şartları sebebiyle kuşatmayı kaldırmak zorunda kaldı. Avrupa biraz da olsun nefes aldı ama Osmanlı'nın ne kadar büyük bir tehdit olduğunu anlamış oldu. Ve denizlerde Barbaros Hayrettin Paşa sahneye çıktı ve Preveze Deniz Savaşı'nda Haçlıları yenilgiye uğratarak Akdeniz'i Türk Gölü haline getirdi. Kanuni'den sonra kardeşi Beyazıt'ı etkisiz hale getirerek tahta oturan ikinci Selim ise Sarı Selim lakabıyla biliniyordu. Devlet işlerinden çok saray hayatını ve içkiyi seven bir padişahtı.
Devlet artık senin hükmüne girecek. Lakin o kanlı tahtta huzur bulamayacaksın Selim. Duydun mu beni? Yüzyıllar sonra bile hainlikle, sarhoşlukla anılacaksın.
Tıpkı Beyazıt'ın söylediği gibi anıldı. Selim'e rağmen Sokullu Mehmet Paşa Osmanlı'nın gidişatını korudu. Don Volga projesiyle Karadeniz üzerinden Hazar Denizi'ne açılma planı yaptı. Süveyş Kanal projesiyle ise Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlama planı yaptı. Osmanlı bu dönemde dünyaya meydan okuyan bir imparatorluk haline gelmişti. Ama her yükselişin bir durağı vardı. Peki Osmanlı'yı duraklatan neydi? Hadi yorumlarda tahmin edelim.